Mutlu günler sevgili izleyenler. Günün önemli gelişmelerinin yer aldığı ana haber bülteninde sizlerle birlikteyiz. Sayın seyirciler, Denizli'nin Tavas ilçesine bağlı Nikfer beldesi sınırları içerisinde bulunan Bozdağ Kayak Merkezi'nde çalışmalarda sona gelindi. DENİZLİ Valisi Abdülkadir Demir çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Bölgede kurulum çalışmaları geçtiğimiz yıl yani 2013 sonunda başlayan teleferik sistemi çalışmaya başladı. Kayak merkezindeki çalışmaların nasıl gittiği hakkında DENİZLİ Valisi Abdülkadir Demir makamında bilgi verdi.
Türkiye'de en hızlı yapılan kayak merkezlerinden bir tanesi olacak ve iddia ediyoruz ki tamamlandığında da Türkiye'nin en modern kayak merkezlerinden birisi olacak gene. Tabii Bozdağ gerçekten 2 yıl içerisinde hem oranın turizm gelişim bölgesi ilan edilmesi, hem oradaki yol çalışmaları, elektrik çalışmaları, telefon ve diğer altyapı çalışmaları, son olarak da özellikle mekanik sistemin yapılması ile ilgili biliyorsunuz ihale çalışmaları bu yıl içerisinde başladı ve ihale tamamlandı. Şu anda inşaat çalışmaları devam ediyor. Bozdağ'da mekanik sistemde ne yapıyoruz? 3800 metrelik bir mekanik sistem yapıyoruz. Bunu 3 etap halinde yapılıyor. Şu anda birinci etaplık kısmı tamamlandı. Birinci etapta ne var? Birinci etapta özellikle ilk öğrenenler için 800 metrelik bir mekanik sistem var ve bu şu anda tamamen bitti. Direkleri ve diğer hatların tamamlanmasıyla artık birinci etap bitirilmiş oldu. Özellikle elektrikle ilgili konuda Aydem tarafından geçen yıl biliyorsunuz havai hatla özellikle Bozdağ'ın yakınına kadar getirilmişti. Bu yılda 5,5 kilometrelik bir hat yer altından, yolun altından yapılarak trafosta sağlanarak bitirildi. Şu anda özellikle ihaleyi alan İtalyan firması bu birinci etabın deneme çalışmalarını da yaptılar ve özellikle kullanımla ilgili bunun özel bir teknik kontrolü gerekiyor. Bununla da ilgili şu anda müracaat yapıldı. Ümit ediyorum önümüzdeki haftalar içerisinde orada bir çalışma yapılacak ve ilk denemeleri başlatmış olacağız. Olarak da diğer alternatif turizm alanlarının yapılması önemli diyoruz. Ama takdir ederseniz bu gelişlerde aylık olarak baktığımızda özellikle kış döneminde ziyaretçi sayısının çok düştüğünü görüyoruz. Tabii çünkü bunun da nedeni özellikle Antalya ve diğer turizm alanlarına gelen turist sayısındaki düşüşten kaynaklanıyor. Eğer burada kayak merkezi olursa inanıyoruz ki kış döneminde de daha fazla ziyaretçisi olabilir.
Dolayısıyla Bozdağ verilen emekleri ve yıllardır Denizli'nin beklediği önemli alternatif turizm alanlarının birisi olacak ve bunu tamamlamış ve hizmete sunmuş olacağız.